O zaman tanıdığınız herkese söyleyin. Bize yanlış yapan yaşamaz.
Yeraltı mafyasını anlatacak olan milyonları ekrana kilitlemeyi hedef alan Bahadır Özdener ve ekibi Efsaneler kitabına bir yeni diziyi daha ekliyor. Yeraltı adıyla ekranlara gelecek olan dizi milyonları yayınlanacağı akşam ekrana kilitleyecek. Zamanında bu ekip Kurtlar Vadisi ile tüm Türkiye'yi perşembe geceleri eve kilitliyordu. Sokaklar bomboş kalıyordu. O hayırlı gece evde geçiyordu. Ardından Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz'ı yaptılar. Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz da altı sezon sürdü ve on bir on iki reyting alıyordu. Reytingini tarif edecek olursak bayağı bir izleyici diyebiliriz. Bu ekip şu an ise Hudutsuz Sevda dizisini yapıyor. Hudutsuz Sevda da Kurtlar Vadisi ve Eşkıya gibi olmasa da bayağı büyük bir izleyici kitlesine ulaştı. Yani anlayacağınız karşınızda çok profesyonel bir ekip var ve onların yapacağı bir dizi var. Hazırsanız Yeraltı dizisine dair tüm bilgileri konuşalım. Başrollerini, konusunu, yayın kanalını ve yayın tarihini. Video dolu dolu bir video olacak. Yeraltı Eylül'de bir an önce başlasın diyenler videoyu beğenerek sayılarını göstersinler. Videoyu beğendiğinize göre analize hemen başlayalım. Evet, dizinin başrol erkek karakterinin Ozan Akbaba olacağını geçen videoda söylemiştim. Bu videoda ise o başrol karakterinin üzerine eklemeler yapacağız. Ama şunu da bilin ki şu an burada söyleyeceğim isimler dizi ekibi tarafından açıklanmadı. Sadece ben kendi tahminlerimi paylaşacağım. Muhtemelen bir ay sonra resmi olarak dizi ekibinden haber gelecek ve biz başrollerin adlarını kesin olarak sizlerle paylaşacağız. O başrollerin adlarını ve Yeraltı dizisine dair tüm bilgileri her zaman anında öğrenmek istiyorsanız Süleyman kardeşinizin kanalına abone olmayı unutmayın. Evet, erkek başrol Ozan Akbaba olabilir dedik. Zamanında bu ekip bu Yeraltı adıyla yapacağı dizide kadın başrol olarak Ceren Benderlioğlu ile anlaşmıştı. Ceren Benderlioğlu da kendi resmi Twitter hesabında paylaşmıştı. Bu ekip yine kadın başrol için Ceren Benderlioğlu ile anlaşabilir. Çünkü Ceren Benderlioğlu ile zamanında anlaşmışlardı. Bir de zaten kendisi şu an hiçbir dizide oynamıyor. Eğer olursa bu dizide oynarsa zamanında Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz'da onu tanıyan Ömür Çakırbeyli tayfası, yani onu sevenler bu habere sevinecektir ki ben de sevinirim çünkü kendisi mafya dizisine yakışıyordu. Oyunculuğu da mafyatik dizilere elverişliydi. Bir de nedense Eşkıya'da görüyordunuz. İlyas'la çok güzel bir ikili olmuşlardı. Yani uyumları çok iyiydi. İzleyici de bu uyumu görüp bayağı bir seviyordu. Zaten öyle öyle üç dört sezon boyunca dizide partner olarak devam ettiler. Peki sizce Ömür Çakırbeyli olarak tanıdığınız Ceren Benderlioğlu Yeraltı dizisinde oynarsa nasıl olur?
Yorumlarınızı mutlaka aşağıya bekliyorum. Dizinin konusuna gelecek olursak dizide yeraltı mafyası konusu işlenecek. Ülkede olan kötü olayların etkileri anlatılacak. Büyük ve kaliteli bir mafya dizisi yapılacağını söyleyebiliriz. Kadrosu Hudutsuz Sevda kadrosundan daha etkili olacaktır. Bu arada bunu dedim diye de Hudutsuz Sevda izleyicilerim bana kızmasınlar. Ben her iki diziyi de farklı seveceğim. İkisinin de yeri bende ayrıdır. Her iki diziyi aynı ekip yapsa da Süleyman kardeşiniz o dizileri ayırmayacak. Tabi dizileri bozmadıkları sürece. Şu an Hudutsuz Sevda da güzel ilerliyor. Yeni sezonu da büyük merakla bekliyorum. Eğer dedikleri gibi yirmi tane kaliteli oyuncu getirilirse gerçekten dizi şaha kalkar. Hudutsuz Sevda'dan ayrı da yeraltı analizleri yapacağız. Yeraltı mafyasını etkileyici bir şekilde anlatacak olan bu diziyi siz izleyecek misiniz? Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Bu diziye olan inancım bu diziyi yapan ekibe olan inancımdan dolayıdır. Bunu da bilin. Bakın genelde her diziyi beğenmem. Bunu siz izleyicilerim de bilir. Ama bu ekibin yaptığı işlerin yeri bende farklıdır. Evet, dizinin kanalına gelecek olursak dizi A T V ve Kanal D'de olmayacak. Şu anlık Medyapım'ın Now ile arası iyi, Show T V ile iyi, Star olması zor gibi görünüyor. Kanal D'de de aynı şekil zor. O yüzden muhtemelen ya Now T V ya da Show T V'de olacak. A T V'de olacak diyenlere şöyle söyleyeyim. A T V yeni sezonda yeni dizilerle anlaştı ve o dizilerin hiçbiri yeraltı değil. Resmi paylaştıkları haberleri okursanız dizilerin adları belli. Bir de kanalın tüm günleri dolmuş. Yeni sezon için altı yeni dizi yapacaklar. E zaten bir dizileri devam ediyordu. Kuruluş Osman bilirsiniz. Oldu sana yedi dizi. O bakıma da A T V'de olması zor. Zaten A T V'de olmaması için de çok büyük bir neden vardı. Onu da geçen videoda paylaşmıştım. Eğer Yeraltı dizisine dair ilk kez bu videomu izliyorsanız kanalıma gidip diğer videomu da izleyebilirsiniz. Orada olayı en baştan beri anlatıyorum. Evet, geldik dizinin yayın tarihine. Dizi ekibi şu an dizinin senaryosu dışında hiçbir şeyini açıklamadı. Yani dizinin başlaması için gerekli senaryo hazır. Kanal aranacak ve ardından anlaştıktan sonra oyuncu arayışları başlayacak. Şimdiden birkaç oyuncu düşünüyorlardır ama kanallarla anlaştıktan sonra bütçe görüşmeleri yapılacak ve ardından ona göre oyuncularla görüşülecektir. Oyunculardan sonra da artık çekim tarihleri belirlenecektir. Şu anki manzaraya bakınca benim tahminime göre dizi Ekim'den önce başlamaz. Ha, Ekim'den sonrasına da kalmaz. Benim tahminimce Ekim ayının ortaları gibi ekrana düşer. Eğer bir değişiklik olursa yapacağım yeni yeraltı videolarında sizlerle paylaşacağımı söyledim. Bunun sözünü size verdim. Bizi takip edenleri hiçbir zaman yarı yolda bırakmayacağız. E zaten işimiz bu. İşimizi de güzel bir şekilde yapmayı hedefliyoruz. Ha, yapabiliyor muyuz? Onu da ben size sorayım. Yorumlara kanalımızla ve videolarımızla alakalı düşüncelerinizi lütfen yazın. Hepsini okuduğumu bilin. Evet, geldik dizinin diğer oyuncu kadrosuna. Dizinin ilk ikilisi hakkında düşüncelerimizi paylaştık. Yakında başrollerin arkasındaki oyuncuları da paylaşacağız. Bu videoda şunu söylemek istiyorum. Yeraltı dizisi de bu ekibin diğer dizileri gibi Usta oyuncusu bol bir dizi olacak. Usta oyuncu kadrosuna bence Turgay Tanülkü katılacaktır. Kendisi bu ekiple hem Kurtlar Vadisi'nde hem de Eşkıya'da çalışmıştı. Kurtlar Vadisi'nde bir süre oynamıştı ama Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz'da altı sezon boyunca oynadı. Orada Şahin Ağa rolüyle izleyici karşısına çıkıyordu. Ben şahsen yine Şahin Ağa'nın bu dizide rol alacağını düşünüyorum. Kendisi Eşkıya'da baya güzel hikayeler anlatıyordu. Kurtlar Vadisi'ndeki Ömer Baba gibi bol bol <laughs> hikaye anlatıyordu. Ama Ömer Baba'dan farkı izleyiciler sıkılmıyordu. Genelde genç izleyiciler Ömer Baba'nın hikayelerini dinlemeden geçiyorlar. Ama Şahin Ağa öyle değil. Genç kesime de hitap eden efsane bir karakterdi. Hala daha oyunculuğa devam ediyor. Şu an hali hazırda bir projesi yok. Belki de Yeraltı dizisi için bekliyor. Yoksa şimdiye adını illa bir dizide duymuştuk. Peki sizce Şahin Ağa bu diziye dahil olup Eşkıya'daki gibi güzel hikayeler anlatırsa nasıl olur? Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Yeraltı öyle boş bir şekilde gelmiyor. Bahadır Özdener ve ekibinin Hudutsuz Sevda dizisini ekrana koyup ardından güçlenip bu diziye başladığını biliyoruz. Yani ekip çok güçlü bir şekilde büyük bir ekiple çok büyük bir hikaye anlatmaya geliyor. Bakın burada konuştuğumuz oyuncuların hiçbiri gelmese bile ben dizinin yine iyi olacağını bilirim. En azından senaryosunun iyi olacağını eminim. Ama yönetmenidir ya da diğer kadrosudur şu anlık bilemem. Senaryo iyi oldu mu da dizi çoğu zaman tutuyor. Hudutsuz Sevda da buna bir örnektir. Oyuncu kadrosu yine bayağı geniş ama bilinen çok oyuncu dizide yoktu. Öyle olmasına rağmen yine bayağı seviliyor. E bu da neden dolayı? Tabii ki de senaryo ile alakalıdır. Hudutsuz Sevda'ya nasıl başlamadan güvendiysem, videolarını yaptıysam yer altına da başlamadan güvendiğimi söyleyip videolarımı yaptığımı söyleyebilirim. Zaten görüyorsunuz. Sizin de mutlaka diziyle alakalı yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Diziye destek olmak adına videoyu beğenmeyi unutmayın. Bana destek olmak adına da abone olabilirsiniz. Bu video bu kadardı. Yenisinde görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.